İtalya gezimizin son şehri Venedik'teyiz. Bu şehirde yüz on sekiz adanın üzerine kuruluymuş. Adaları sonradan yapmışlar. Buranın aslında altı bataklıkmış. Sonradan işte adamlar buranın üzerine kazıklar çakıp kazıkların etrafında taşlarla doldurarak kendilerine bir ada inşa etmişler. yüz on sekiz ada da dört yüzden fazla köprüyle birbirine bağlıymış. Biz de bu şehri sular altında kalmadan gezmek istedik. İtalya turumuzun da son şehri olarak burayı seçtik. O zaman gezmeye başlayalım. Venedik'teki otel odamız. Burada da o saçma şeyden. Burada bir de hijyen çantası demişler, koymuşlar ama ne bilmiyoruz. Böyle. Bu da ben. Güzel, odayı beğendim. Bir de göle baksaydık. Buraya tablo da koymuşlar böyle. Güzel olurdu ama parka bakıyoruz. Yine de güzel. Burada da geldik makarnaya. Yine
Yine makarna.
fesleğen ve parmesan. Makarnaya doyduk İtalya'da.
Benim ikinci makarna.
Neler aldık? Bir domatesli makarna, bir de deniz ürünleri makarna.
Çok güzel. Karidesli.
Karidesliymiş.
Mükemmel arkadaşlar, tavsiye ediyorum. Çok güzel.
Ben de klasik domatesli. Bunlara bir gömüş kolayalım. Sonra devam. Şehir içi ulaşımın küçük kayıklarla yapıldığını düşün. Venedik'te öyle. Otobüs yerine küçük kayıklar kullanıyorlar. Böyle feribot tarzı. Ve çok keyifli. Sabahları okula, işe insanlar böyle gidiyormuş demek ki. Bayağı da uzun ve karışık bir şey var. Yani bir belki yirmi farklı bot hattı var. Anlamak biraz zor. Ama şeye soruyoruz mesela, e, internetteki turlar gözüküyor. Bot turları. Soruyoruz burada hem çalışanlara. İşte bu botlarda çalışanlara bilmiyoruz diyor. Biraz karışık ama çözersek belki onlardan birine de bineriz. Biz şimdi şöyle Sarı duraklardakine bindik. Normal şehir içi ulaşım. Zaten küçük bir yer. Ya o yüzden sıkıntı yok yani İn, inip yürüyoruz, inip yürüyoruz, geziyoruz. Bu şekil yani turu yürüyerek yapıyoruz. Zaten alıştık. İtalya'nın bir uçtan bir ucunu yani günde yaklaşık beş altı saat yirmişer kilometreden yani yüz kilometrenin üzerinde bir yol yürüdük İtalya'da. Yani yüz yüz elli arası bir şey, belki daha da fazla. O yüzden Venedik'i de bu şekilde gezmemize sıkıntı yok. Çok güzel duruyor. Dört kişi. Tarihi San Marco Meydanı. Bu da San Marco Bazilikası. Bu kiliselerdeki şu heykel detayları çok güzel hep. Şunlar. Adamlar uğraşmış. Bir de her kilise farklı yani, böyle yapı olarak farklı resimler var. Gerçekten görmeye güzel değer yerler. Çevresinde de adamlar yapmış.
Bilmiyorum aşkım. Kendimize arkadaş bulduk. Biz de çift olarak bindik. Venedik'e gelip gondola binmeden olmaz dedik. Şimdi ara kanallara giriyormuş. İki seçenek sundu bize. Dedi ki isterseniz uzun tur var, isterseniz kısa tur var. Biz sadece bu klasiği yerine getirelim diye kısa turu seçtik. Şöyle aralardan gün batımında gezeceğiz biraz.
Bu maskeler de her sene burada Şubat ayında yapılan bir karnavalda kullanılıyormuş. Buraya da hatta böyle gelip insanlar maske atölyeleri varmış. Onlara falan da katılabiliyor. Öyle etkinlikler de var. O maskelerden bu avluda bir sürü. Benzeri İskeçe'de de var. Yunanistan'da. Orada da görmüştüm. Demek ki bu maskelerin çıkış noktası burasıymış aslında. Demek ki Venedik. Her sene Şubat ayında burada bir festival yapıyorlar. Festivalde kullanıyorlarmış. Böyle gün içinde de geldiğiniz zaman isterseniz böyle internette falan da var. Ee, şapka için, böyle maske için, festivaller için kullanılacak e, workshoplar yapmışlar. Maske workshop'u. Geliyorsunuz, kendi maskenizi siz de yapabiliyorsunuz. Bu abimiz de Carlo Goldoni. Rialto Köprüsü'ne doğru yavaş yavaş çıkıyoruz. İnanılmaz nem var ama.
Çok nemli.
Gitgide yukarı çıktıkça İtalya'da nem oranı da arttı. Buraya zaten şeyi te- tavsiye ediyorlardı, yani böyle yaz aylarına gelmeyin, çok sıcak oluyor diye. Biz o yaz aylarına geldik. Buradan mı? Bu taraftan mı?
Burası herhalde.
Gel şu taraftan bakalım önce. O meşhur köprü de bura. Gondolların geçiş yeri galiba en büyük şey de burası.
Aa, evet.
Burada Grand Kanal'ın, yani büyük kanalın diğer tarafı. Gondolların çıkış yeri. Oraya da bir şey asmışlar. Burada da mutlu bir aile gondola bindiği için. Gondollar biraz pahalı ama sistemleri biraz farklı. O çarpacaklar mı? Son anda. Gondollarda şöyle sistem var. Sabit fiyat alıyorlar. Maksimum beş kişi binebiliyorsun. Rotası var. doksan euroluk, yüz on euroluk, yüz otuz euroluk. İstersen iki kişi biniyorsun, o fiyat veriyormuşsun. İstersen beş kişi parayı bölüşüyorsun diyor.
Grand büyük kanal. Grand kanal.
Burası aynı zamanda Venedik'in en büyük kanalı. Gondolların da ana rotası. Buradan böyle biniyorlar.
Böyle binip ya şuradan dönüyorlar ya dimdirek. Videonun başında dediğim kazıklar şu tarz. Adamlar milattan sonra altı yüz doksan işte yedi yüz yıllarında burayı böyle ahşap kazıklar çakmışlar yerlere. Buranın altı normalde bataklıkmış. Ahşap kazık çakmışlar. Çaktıkları kazıkların içine de taş doldurup buraya adacıklar yapmışlar. O şekilde buraya bir yerleşim yeri oluşturmuşlar. Ama işte internette dediğine göre burası iki bin yüz yılında sular altında kalacakmış. Zaten her, her sene Kasım ve Nisan aylarında çok fazla yağmur yağdığı için şu taraflar hep su doluyormuş. Denilen doğruysa biz de burası sular, sular altında kalmadan görmüş olduk. Yine buldum bir kedi. O da yakışıklı Venedik kedisi. Biraz da bunu rahatsız edelim. Adam karizma. Yatmış bana elleme diyor. Hı? Otellerde en sevdiğim şey açık kahvaltı. Böyle yine bir saçma bir tabak yaptım ben. Eşim de yumurta falan almış. Tabii ben hiç spor mipor artık hak getire olduğu için pankek, ekmek, çikolata, şöyle meyve meyve bir şeyler. Z- Zeytin olmadığı için domates, kaşar. Böyle biraz böyle bir başlayacağız bundan. Size şimdi bir şey göstereceğim. Almanya'da falan o tarz ülkelerde olduğunu biliyordum da Venedik ve Floransa'da da gördüm. Bu taşları. Bu taşların ne olduğunu belki bileniniz vardır. Bu taşlara tökezleme taşı diyorlar. Bunlar zamanında Nazilerin e, Yahudileri en son öldürdükleri evleri ve isimlerini işte ne şekilde götürdüklerini, e, ne şekilde öldürdüklerini falan yazıldığı taşlar. Bunlara da tökezleme taşı diyorlarmış. Ama ben burada olduğunu gerçekten bilmiyordum. Almanya'da falan olduğunu biliyordum. Hani böyle birkaç videoda görmüştüm ama buralarda da varmış. Venedik'te gördüm. Bir de Floransa'da gördüm. İtalya'da.
Demek ki buraya kadar gelmiş. Venedik'te böyle cam işlemeleri de bayağı ünlüymüş. Her türlü cam eşya var. Böyle renkli renkli. Şöyle yapmışlar. Bunlar küçük hediyelik olanlar. Bir de şöyle dün de çekmiştim. Onlar da var. Burada bu cam atölyesi de varmış. Yapmak isteyene bu kadar büyük şeyler yaptırırlar mı bilmiyorum ama belki böyle daha basit şeyler belki. Venedik'te her şeyi beğendim de şu kanalın kokusunu çok beğenmedim. Keşke biraz daha temiz olsaydı ama büyük ihtimal tüm lavabo falan her şey buraya akıyor. Zaten suyun renginden belli. Biraz yeşil. Sabah işe gideceksiniz mesela, normalde şehirlerde ne olur? Kapının önünde araban olur. Adam buraya kapısının önüne teknesini bağlıyor. Ya bunların çoğu böyle. Kapısının önünde tekneyi bağlıyor. Oradan devam. İşe gideceği zaman balkonundan, penceresinden teknesine çıkıyor, hop. İşine öyle gidiyor.
Burada belediye mesela çöpleri böyle topluyor işte. Geliyor ve araca yüklüyor ve gidiyor. Bizdeki gibi değil. İtalya serüvenimizi de böyle Venedik'te kapatıyoruz. Burası güzel bir şehir ama. Venedik'i beğendim. Küçük ama çok turist var. İçeride araç kullanmak da yasakmış. Adamlar her şeyini kayıklarla hallediyor. Böyle herkesin evinin dibinde böyle direkt balkondan kayığına gidebileceği yeri var. İçine böyle tersane gibi küçük bir şey de kurmuş. Bakım atölyesi gibi. Öyle bir şeyler yapmışlar. Hatta dün akşam acayip fırtına vardı. Böyle birkaç kişi kayıkları evin içine çekti. Yani sabah kırk derece, akşam böyle bir şey, fırtına. Fırtına da öyle bir fırtına ki yani saniyede üç dört tane şimşek çakıyor yani sürekli. Gece sürekli böyle aydınlanıyordu. Bayağı da uzun sürdü. Biz de biraz ıslandık, gezdik. Öyle bir fırtına da yaşamış olduk. Venedik'te bizim İtalya serimizin son videosu olacak büyük ihtimal. Şimdilik diyoruz tabi. İnşallah tekrar gelme fırsatımız olacak. O yüzden videoyu kapatmadan yine hatırlatmış olayım. Videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açarsanız mutlu oluruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.